Şarköy 59'u izlemeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. 8 9 8 9.
Şarköy 59 varsa her şey yolunda demek.
Şarköy 59. Bizi takip etmeyi Tanışacağız, az kaldı.
Hasan Demir tanıyor musun abi? <laughs>
Yakında. Sizin kanal değil mi bu? Süreç kanalı. Panama'ya geçince.
Şarköy 59. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Burada da bir ıhlamur ağacı var ama henüz ıhlamurlar açmadı. Önümüzdeki günlerde açar. Evet arkadaşlar, bugün sizler için video çekmeye çıktım. Bugünü sizlere ayırdım. Nereye gideceğiz? Nerelerde video çekeceğiz? Ben de bilmiyorum ama Kovalık tarafına gitmeyi düşünüyorum açıkçası. Metin arkadaşımızın bahçeye kadar bir gidelim, oraları bir çekelim. Tekrardan döner geliriz. Merhaba. Uzun zaman oldu. O taraflara gitmiyorum. Fırsat da bulamıyoruz açıkçası. Bursa'ya gittik geldik. İşte Kumbağ'a gittik geldik. Kendime de çok fazla zaman ayıramıyorum. İşte arada bir böyle fırsat oldukça bisiklet turlarımızı çekiyoruz. Yine aynı şekilde çıkıp böyle bir gün video çekiyorum sizler için. Zaten bir günde öyle 10'ar 15'er dakikalar halinde 3-5 video çekiyoruz. Onları her gün birer tane birer tane sizler için paylaşıyoruz. Evet çocuklar.
Oğlum Nisa çık. Telefon.
Nerede yürüyorsun sen?
Evde.
Bisiklet yolunda yürüyorsun değil mi?
Sen geldin mi abi be?
Abi.
Sen geldin mi sen ya? Sezon açtın mı?
Geldim abi.
Neredesin sen, hiç görünmüyorsun ya?
Ya yeni yeni çıkmaya başladık daha.
Ne oldu, dişleri satmışsın?
Evet.
Hesaplı mı verdin?
Yeni yaptırıyoruz.
Hayırlısı olsun. İmplant mı yaptırıyorsun? İmplant.
Ya.
Kaç tane? 32 tane mi?
Vallahi yaptıracağız hepsini.
Ne kadar varsa.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Sen ne yapıyorsun?
İyi Allah'a şükür, ben de iyiyim. Çıktım şöyle biraz bugün video çekelim.
İyi yaptın.
Aklıma da ara ara geliyorsun. Her gün çok görüyorum çünkü şey yapıyorsun, beğeniyorsun. <laughs> Arkadaşlar Facebook'ta ya da YouTube'da videoların altına Cevdet Kadıoğlu diye böyle hani bazen C koyar, bazen X koyar.
Abi
İşte simitçi abimiz Cevdet Kadıoğlu bu. Şarköy'ümüzün sevilen simitçisi göreve başlamış. Biz de bugün çıktık takipçilerimiz için video çekmeye.
evet.
Buradan bir kovala kadar gidip geleyim diyorum. Hava da güzel. Biraz kovanın orada ayaklarımı suya sokarım.
Güzel. Güzel o daha güzel.
İyiyse yok bir yaramazlık.
Evet. Yok be.
Ara ara görüşürüz yine.
Tamam. Tamam, görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Tamam, sağ ol.
Cevdet abimizle biraz sohbet ettik. Videoyu biraz durdurdum. İyi görüşüyoruz kendisine. Bulmuşken sohbet edelim. Evet, ne diyorduk Mustafa?
59'dan gerisi yalan. En kral abim sensin.
Bravo, yakışıyor sana paşam. Hayırlı işler gülüm. Evet. Yolumuza devam ediyoruz. Sessizce ağladım. Kimseler kimseler görmeden. Hava da gayet güzel ha. Ağlıyorsun değil mi? Ağlıyorsun. Bu çocukları bir yere götürüyorum ben herhalde ama toplu halde nereye gidiyorlar çözemedik. Neyse, onlardan ayrılmam lazım benim. Gidişim bunları engeller. Soldan gidersek onlara geçemeyiz. Dengesiz yürüyorlar çok. Dikkat etmiyorlar çocuklar. Buradan gidelim de.
Evet arkadaşlar, Şarköy yazı getirdi artık. Zaten biz de yaz formatına geçtik. Kısa kol, şort, terlik. Gördüğünüz gibi terlik modunu geçtik. Kısa kollu gömlek giydik falan fıstık. Bu şekilde devam. Burada ufak ufak mekanlar da kendine çeki düzen veriyor. İşte mallarını falan sergiliyorlar. Yakın bir zamanda burası hareketlenir. Zaten merhaba merhaba. Kim el sallıyordu? Aracın içinden fark edemedim ama. Ya sağ olsunlar, görenler, tanıyanlar ilgi gösteriyor, alakadar oluyorlar. Selamlaşıyoruz. Buradaki inşaatta da 1, 2, 3. katın kabası atılıyor. Yaz sezonu başladığı zaman inşaat biter. Sanırım 3. kat, 4. katta olay bitecektir tahmin ediyorum. Genelde 4 kata müsaade ediliyor. 4. katta biter. Kaba inşaatı zaten bitirdikten sonra tuğla örmemiş, içinde sıvaymış vesaire bu işleri zaten yaz sezonunda da olsa içeride yapılıyor. Onlar görünmüyor. Kaba inşaat, maba inşaat onlar sıkıntı. Hava çok güzel ya. Günlük güneşlik harika. Harika abi. Günlük güneşlik. Şu ana kadar denize giren kimseyi görmedim ama göreceğimi de düşünüyorum. Bugün bir denize giren kişi görürüm yani inşallah. O ümit var içimde. Geçenlerde görmüştük sanki ama burada da 4. katın kabası atılıyor. Bitmek üzere. Ray ray ray. Ray ray ray. Ray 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 ray. Ray ray ray. Araç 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 araç. Yavaş gel bakayım. Ablacığım yavaş gel.
Bugün güzel başladı. Güzel de gider inşallah. Satılıkmış burası birinci kat. Sıfır deniz. Fiyat nedir bilmiyorum ama sıfır deniz ve deniz manzarası olduğu için. Şurada da var yine satılık ama çok para istiyorlardı geçen yıl duymuştum. Fiyatı çok uçuktu. Bu yıl daha da uçuktur. Denizin dibi falan harika görünüyor. Şuradan görüyorum yani. Evet. Buket Büfe yaz moduna geçmiş. Sezonu da açmış. Sezonlar falan. Aynı zamanda ufak tefek tadilat işleri falan da yapılıyor. Lay lay lay. Lay lay lay. Lay lay. Yazın çok doluyor buralar. Beton ya, kimse taşla çakıla uğraşmak istemiyor. Avlusunu mavlusunu koyuyor, buradan direkt dalıyor denize. Kum, ayaklarına taş falan batmıyor, değmiyor. Zaten ben de girecek olsam denize ya SSK'nın orada giriyorum ya da şu an gideceğim yerde denize giriyorum. Buralarda da nadiren girmişliğim var. Bakın denizin dibi harika görünüyor ya. Keşke inseydim buradan aşağıya ya. Oradan çıkış yok. Geriden girip şurada çekseydim güzel olurdu. Ne yapalım? Bir dahaki sefere artık inşallah. Lay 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 lay. Evet, satılık evler arkadaşlar. Şu sokakta 3 ya da 5 oldu söylüyorum. Satılık 2 tane ev var. Sıfır deniz, bütçesine uygun ev arayan ya da sıfır deniz ev arayan şu sokakta da var satılık ev. Girip buralarda bakabilir. Emlakçıdan ya da sahibinden ev alabilirsiniz yani. Şurada galiba birileri denize girmiş. Ama suyun içinde kimseyi görmedim daha. Teşekkürler.
Hasan Bey günaydın, nasılsınız?
Günaydın. Sağ olsun, nasılsınız?
Yürüyüş yapıyorum ben de.
Vallahi bisiklet niye yapmıyorsunuz?
Biraz geç kaldım ama. Kemal Bey sanayiye gitti.
He. O niye ben anket açtığımda tıklamadı anketi, bisiklet turu.
Sanayiden dönsem.
Gelseydi bir kişi ben bugün bisiklet turumu yapacaktım.
Ben görmedim ya. Bilmiyorum. Niye tırnağımı?
Onun saçını başını yolacağım.
<laughs>
Küçükken öyle değildi o.
<laughs> Adamın huyu değişti ya.
Bilmiyorum ya. Ben onu şey yapamadım. Görmedim. Bir bilgim de yok. Nereye gideceksiniz?
Güzel bir yere gidecektik. Daha önce hiç oradan gitmemiştik. Güzel bir yere, yani biraz bayır çıkacaktık ama güzel yerler görecekti. Kemal abi de yazdı bana, Cuma günü yapalım dedi. Cuma günü şey yapalım dedi. Şu Terziköy, Kocaeli şu tarafa gideceğiz.
Ha.
Ne yapalım, o tarafa gidelim. Ceyda işe başlamış. Çok mutlu oldum, çok sevindim.
Bugün ya teşekkür ediyoruz Hasan abi.
İyi olur, iyi olur, iyi olur, iyi olur.
Şu müziğimi kapatayım.
Tam karşıda arkadaşlar ben bisikletten inene kadar karşıda Yunusları gördüm. Bisikletten inip çekelim diye düşündüm. Daldı, bayağı da yakın gördüm Yunusları. Şöyle biraz zoom yapayım da şuralardan bir yerden tekrardan çıkar.
Telefon kafayı yedi.
Telefon kapatamıyor musunuz?
Ay yok.
Komple kapatmayı deneyin. Aa, daldı çıkmadı ya. Çok da yakındık ha. O yüzden bisikletten indim hemen. Yunus görünce çok sevinirim ama nasip olmadı.
Ben de çok seviniyorum. Bir kere ben onu iskelede gördüm. Bak Yunuslara.
İskelede bana çok yakındı ama o zamanlarda teknolojik olarak telefonumuz o kadar iyi değildi. Çok eskiden çekmiştim ben tekneden. Tüh. Yakalayamadım.
Bence yer değiştirdi o.
Ama dalınca genelde çıkıyorlardı ya. Dalınca çıkıyorlardı ama daldığı yere bakıyorum ama çıkmadı şu anda.
Ben sesini kıstım en azından.
Çıkmadı ya, şuradan dalmıştı.
Evet. Ben kafamı çevirdiğim anda çok az ucundan gördüm. Tekne geçti. Ne onun arkasından gitti.
Balık koşturuyorlar onlara genelde. Üzüldüm şimdi bak, ne güzel çekecektim onu. Neyse, sağlık olsun.
İyi gördünüz gene.
Arkadaşlar ben Yunus'u bekleyip <laughs> çıkarsa çekeceğim. Bu videomuz buraya kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ben videoyu kapatmıştım ama Yunusları gördüm.
Bilseler bizi ne kadar sevindirdiklerini.
Evet. Bilseler buraya gelecekler derenin ağzına ama. Bakın şurada, evet çıkıyorlar şurada.
Bak bak bak, gördün mü?
Video yansıyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar biraz zoom yaptım. İnşallah yansıyordur. Hazır şurada inmişken biraz Yunusları çekelim istedim. Yani Yunusları çok severim ben. Ne zaman feribottan Bursa'ya ya da buraya gelirken görüyorum şurada çıktı. Sağ tarafta da ayrı bir grup var galiba sağ tarafta. Bayrak diren olduğu hizada. Orada da sanki gözüme çarpıyor. Bayağı kalabalık bir grup olabilir bu.
Çok güzel. Bak gene çıktı.
İnşallah video yansıyordur. Çekiyoruz ama ben şimdi çıplak göze göremiyorum onu.
Evet.
Umarım çıkıyordur.
İskelede ben balık tutuyordum Kemal Bey'le. Gece kimse yok. Kemal ve ben varız.
Başka çıkmıyor, evet.
Bir ses beni nasıl korkuttu. Bir döndüm. Yunus dibimize geldi.
Aa! Çok enteresan.
Evet. O kadar yaklaşabileceğimi düşünmemiştim iskelede.